Arkadaşlar merhaba. Şu an gördüğünüz çiçeğin adı Melisa Parfüm Çiçeği. Bu çiçeğin özelliği şu. Bu çiçek gece açar ve sabaha kadar, gün doğana kadar harika bir koku yayar etrafa ve muhteşem bir kokusu vardır. Ben bunun ilk olarak Fethiye Ölüdeniz'de kaldığım otelin bahçesinde karşılaşmıştım. Gece otururken bahçede harika bir koku geliyordu etraftan. Daha sonra bunu sorduğumda otel sahibine dedi ki bu Melisa çiçeklerinden kaynaklanıyor. Gerçekten de çiçekleri yakınına gidince o harika kokuyu duydum. Şimdi aynı şekilde bunu Mısır Çarşısı'ndaki tohumculardan, çiçekçilerden bilirsiniz. Oradan aldım. 40 liraya, 50 liraya aldım, özür dilerim. Getirdim, balkonuma koydum. Bakalım çiçek açtığı zaman aynı şekilde koku verecek mi? İlerleyen günlerde bununla ilgili videosunu da çeker koyarım.